yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı Mülheim'de coşku ile kutlandı. Murat Ali Bilach, Mülheim an der Ruhr. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm Türkiye'de olduğu gibi Türkiye'nin yurt dışı temsilciliklerinde ve çeşitli sivil toplum kuruluşlarının himayesinde coşku ile kutlandı. Bu kutlamalardan biri de Almanya'nın Kuzey Ren Vestfalya eyaleti Mülheim an der Ruhr şehrinde gerçekleşti. Mülheim'a F C doksan yedi Futbol Kulübü'nün organizasyonu ve Türk Cami, Kültür Derneklerinin katkıları ile yirmi yedi Nisan Cumartesi günü Ruhr Stadı Park alanında gerçekleştirilen kutlama programına Türkiye'nin Essen Başkonsolosu Taylan Özgür Aydın, Muavin Konsolosu Emre Öngel, Mülheim an der Ruhr Büyükşehir Belediye Başkanı Marc Buchholz, Şehir Valisi David Lüngen iştirak ederek çocukların ve vatandaşların bayramını kutladılar. Başkonsolos Aydın, Belediye Başkanı Buchholz ve organizeye öncülük eden Mülheimer F C doksan yedi Futbol Kulübü Başkanı Celal Çetinkaya sahnede yer alarak günün anlam ve önemine ilişkin duygularını paylaştılar. Toplam on bir cami, Kültür ve Spor Derneği'nin bir araya gelerek düzenledikleri kutlama programında çocuklar doyasıya eğlenirlerken, büyükler de bayram maneviyatını yaşadılar. Yapılan etkinliğe şehir üst düzey bürokratları katılırken, şehir uyum meclisini temsilen hiç kimsenin katılmaması dikkat çekti ve vatandaşlardan tepki aldı.
Hamza Zahit, Zübeyir Semerci, Ahmet Eymen ve Yusuf Sami. Alkışlarla İstiklal Marşı'nı böyle on kıtasında okumak için.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlılar. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmış çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi bir serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Canı cananı bütün varımı alsın, alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyaya cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Şimdi Türkiye'yi kimler biliyor? Gittiniz mi? Değil mi? Tamam. Şimdi size bir şey soracağım. Türkiye'nin başkenti neresi? Şimdi bayağı bir cevap geldi. Gel de seç aralarından işte. İlk cevabı bu kardeşim verdi. İsmin ne senin? Umut. Senin böyle sahneye gel bakalım. Umut'a bir alkış. Tut elimden tut. Başkanlık için bir şapka, takımın şapkasını hediye ediyoruz. Alkışlar Umut'a. Tamam mısın? Bak bugün istediğin yemeği yiyebilirsin. İstediğin tezgaha gidebilirsin. Başkanlık sende. Yani aslında Celal abimiz başkan. Celal amcamız. Ama sensin bugün başkan. Bir teşekkür et Celal amca. Elini öp. Alkışlar gelsin efendim. Böylece programımızın açılışını da yaptık.
Şimdi başkan olarak hani bizim futbol kulübü var ya, futbolcular. Sen de oynuyorsun. Sen bugün istediğin yetki alabilirsin. Futbolcuyu alabilirsin, satabilirsin. Ama kulübü satma da gerisi hepsi yetki var sende. Oldu?
Oldu.
Evet. Bugünkü yeni başkanımız hayırlı uğurlu olsun. İnşallah verdiği kararlar bizim kulüp için iyi olur. Sağ olun.
Egemenlik ulusun, sen bir Türk kızısın. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Evet, alkışlar gelsin, kocaman olsun. Teşekkürler. Sizleri de şöyle aşağı alalım. Evet, şimdi sıra efendim Nasrettin hocamıza geldi. Ona da şöyle alkışlar gelsin. Çocukları da şöyle yanlarınıza alın. Orta bölüm boş bırakalım çünkü burada
Egemenlik ve çocuk bayramını kutlayacağız. Gelir misin dediler. Ben de gelmem mi dedim. Bu güzellerimi görmem mi dedim. Buralara kadar geldim ama elim boş gelmedi. Çam sakızı Nasrettin Hoca armağanı hediyelerimle geldim inşallah ama ne demişler? Parayı veren düdüğü çalar. Benim parayla pulla işim yok. Sizlere kolay kolay sorular soracağım. Doğru cevabı bilen parmağını kaldıracak. Hele bir de doğru cevap verirse benden çok güzel hediyeler kazanacak.
Tamam, düşürme, tamam mı? Evet, tamam. Artık başlıyoruz. Bambinolar, yumurtaları tutabilirsiniz. Tek yapmanız gereken. Kart. Misafirliğe geldik, hoş geldiniz. Ana baba nasıl? İyiler inşallah. Eylül! Ne yaptı?
Unserer Lebensfreude. Das Aufziehen des Kindes als den Erwachsenen von morgen ist unsere gemeinsame menschliche Pflicht. Nationen, die ihre Kinder nicht gesund und gebildet aufziehen, zerfallen wie Gebäude mit marodem Fundament. Die Kleinen von heute sind die Großen von morgen. Mustafa Kemal Atatürk. Das dreiundzwanzig Nisan Kinderfest ist das größte Kinderfest in seiner Art. Alle Kinder, gleich welcher Nationalität, ungeachtet der Kultur, Volk und Religion, sollen an diesem Tag zusammenkommen und miteinander feiern.
Die Zielsetzung der Veranstaltung ist es, Kinderrechte international zu fördern und ein friedvolles Zusammenleben zu erreichen. Das Fest soll zu Brüderlichkeit, Liebe und Freundschaft zwischen den Kindern und den Eltern beitragen.
Lieber Celal, liebe Gäste des fünften internationalen Kinderfestes hier in Mülheim, als Oberbürgermeister freue ich mich, dass bei diesem herrlichsten Wetter so viele Menschen denn dieser Einladung gefolgt sind. Ich möchte mich vor allem bei dir, Celal, und dem Mülheimer F C bedanken, dass ihr es geschafft habt, so viele Vereine für diesen Tag zu aktivieren, denn ohne die Ehrenamtlichen, die an den Ständen stehen, wäre das Ganze nicht möglich. Und dass der Generalkonsul denn da ist, ist eine besondere Ehre. In diesem Sinne, Glück auf für ein schönes internationales Kinderfest.
Sevgili, sevgili çocuklar, kıymetli veliler, değerli öğretmenler, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, yüz dört yıl önce bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş temelleri atılmış ve hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir denilerek egemenlik Yüce Türk milletine devredilmiştir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk tohumlarının atıldığı yirmi üç Nisan gününü tarihte başka bir örneği olmayacak şekilde çocuklara, yani sizlere armağan etmiştir. Bugün burada bu anlamlı günde sizlerle birlikte olmaktan, bugünü bu güzel havada sizlerle birlikte kutlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bayramlarımızı yurt içinde olduğu gibi yurt dışında da büyük bir coşkuyla buradaki örnekte teşkil ettiği gibi idrak etmemiz, kültürümüzü yaşatmamız, dünyanın her noktasına e, bu e, ruhu taşımamız önem e, arz etmektedir. Bu açıdan bu e, değerli programı e, gerçekleştiren Celal hocamıza, e, kıymetli destek veren arkadaşlarımıza, dernek yönetimlerine ve sponsorlara e, teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Aynı şekilde e, değerli yardımları için Belediye Başkanı e, Mark Bey'e de şükranlarımı sunmak istiyorum. Bu süreçte tabii ki Türkçemizi de ihmal etmeden e, Almanca ve Türkçe çift dilli olarak yetişmenizi e, temenni ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle siz kıymetli çocukları hepinizi canı gönülden selamlıyorum. Bu mutlu gününüzü tebrik ediyor. Nice yirmi üç Nisanlara diliyorum. Saygı ve selamlarımla.
Bana bakın. Şöyle. Ab da? Okay.
Oberhausen, Ankara, Giresun kırk altı kırk altı.
Aber ihr fallt auch auf. Ja. Nur positiv. Nur positiv.
Evet kıymetli çocuklar, şimdi sizler için çok uzaklardan geliyor. Komik bir komik. Kocaman alkışlar da Palyaço Aliş için gelsin.
Abi, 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 abi. Abi.
Ya onu bir onu bir al oradan ya.
Arkadaş.
İnşallah hadi ne diyeyim bilemem. Ben sattıktan sonra kaçıyorum. Gerisine karışmam. Bol şans. Ya bu gol. Man sieht sich immer zweimal im Leben.
Ich komme gerne, ich komme gerne, aber nein.
Merhaba, ben Beysefa Çetinkaya. Kayseriliyim. kırk iki yıldır Almanya'dayım. Hatta kırk üç yıldır. Bugün burada e, Atatürk'ün Türk çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı şenlikleri vasıtasıyla buradayız. Mülheim ve çevresinde bulunan Türk dernekleri, cami dernekleri bugün burada e, beraber dayanışma içerisinde, birlik beraberlik içerisinde İnşallah çocuklarımıza armağan olan bu bayramı hep beraber idrak ediyoruz, kutluyoruz. Çocuklarımıza, gençlerimize kutlu olsun. Ee, gerçekten e, belki de e, yakın tarihimizde çocuklara armağan edilen dünyada belki de benim bildiğim tek bayram. Havanın da güzel olması, ortamımızın güzel olması, burada katılım oldukça yoğun. Dediğim gibi camiler, dernekler, Mülheim'de ve çevresinde bulunan tüm Türk kuruluşları, başkonsolosluğumuz, hepsi buradalar. Hepsi ellerinden geldiği kadar kültürümüzü, geleneğimizi tanıtmaya, Alman dostlarımıza, arkadaşlarımıza tanıtmaya, göstermeye çalışıyoruz. Onun gayreti içerisindeyiz. Yemeklerimizle, dönerimizle, pizzamızla, hanım kardeşlerimiz, genç kardeşlerimiz, çocuklarımıza çeşitli eğlenceler, oyunlar, çekilişler yaparak bugünü en güzel şekilde kutlamaya çalışıyoruz.
Merhaba, ben Emine Arslan, eski Oyun Meclisi Başkanıyım. Atatürk'ün bize hediye ettiği yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı biz bugün burada Mülheim an der Ruhr'da hep beraber kutluyoruz. Mülheim an der Ruhr'daki bütün cami ve kültür derneklerin, kültür derneklerin sayesinde buradayız. Ee, çok çok teşekkür ediyoruz ve çocuklarımızla hep beraber buradayız, katıldık. Celal Çetinkaya ve ekibine çok çok teşekkür ediyoruz böyle bir etkinliği gerçekleştirdiği için. Sizlere bol bol eğlenceler diliyoruz.
Karslı abi geç. Anam bize her yer Trabzon. Abi yani amca. Üç tane daha amca. Üç amca. Üç amca. Aha geliyor valla. Trabzon'un. Hiç bakma arkana, Trabzonlu gel. Gel gel gel. Mustafa. Abileri var mı sende? Söyle o zaman, çek benim mikrofonu ben. Önce ablalar. Tamam, beni kes.
Adım Celal Çetinkaya. Burada böyle güzel bir organizasyona nasip oldu. E, derneklerin katılımıyla Ee, bizim belediye başkanımız Oberbürgermeister Marc Buchholz'un gelmesi, e, General Konsul Taylan Bey'in gelmesi, e, insanların burada katkı yapması, şansımıza havanın şartları da burada güzel olması bize gerçekten güzel bir etkinlik yaptık. Ee, böyle etkinlikleri beşinci defa yapıyoruz. Ama bu seferkine biraz daha üzerine kattık gibi geliyor. Bu Deutsche Rote Kreuz gelmesi, Feuerwehr'in gelmesi, bunların hepsi bu etkinliğe katkı yaptı. Şu ana kadar bir aksilik de olmadı. Gerçekten de mutluyum. Buradan tabii bu derneklere, katılanlara teşekkür etmek istiyorum. Bütün yardımsevenlere, yardım edenlere, bizim e, futbol kulübün bayanlarına, bütün emeği olan kişilerden teşekkür ediyorum. İnşallah ileride böyle güzel bir gün, güzel bir etkinlik yaparız. Her zaman için birliğin ve beraberliğin ne olduğunu böyle günlerde daha iyi anlıyoruz. Sadece bu yirmi üç Nisan değil, sadece çocukların bayramı değil, buradaki anne babaların da birbirlerini görmesi, birbirlerinden güzel bir gün geçirmesi hepimizi mutlu ediyor. Umarım böyle etkinlikler daha fazla olur ve daha büyük halde e, bir dahaki yıllarda yaparız. Sağ olun. Hepinize hayırlı günler dilerim.
Al bakalım bu sana. Al bakalım bu sana. Al bakalım bu da sana. Bir ve iki ve üç. Fenerbahçe. Vallahi VAR'a da gitsek, Avrupa'dan yabancı hakem de çağırsak, vallahi yapacak bir şey yok. Bizim kaderimiz Fenerbahçe olarak. Hediye kutumuzu alalım önce. Şampiyon.
yirmi üç Nisan vesilesiyle, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı vesilesiyle bugün e, Mülheim an der Ruhr şehrinde e, toplanmış bulunuyoruz. Organizatörlerimiz e, Celal Çetinkaya ve sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Yurt dışında bu bayramlarımızı, kültürümüzü, geleneklerimizi yaşatıyorlar. Bizim de ihtiyaç duyduğumuz anlayış ve dayanışma ruhu bunu gösteriyor. Bugün sadece Türk cemaatinden, çevresinden katılımcılar değil ama Almanlar da aramızda. Çocuklar hep bir arada dil, din, ırk farkı olmadan Atatürk'ümüzün bütün dünya çocuklarına yirmi üç Nisan'ı hediye ettiği gibi o ruhla, o heyecanla burada çocuklar bir arada şenlik içerisinde bugünü kutluyorlar. Biz de bu vesileyle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Ve e, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bu vesileyle saygı ve e, minnetle e, anıyoruz. E, Milli egemenliğimizin temsili e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz dördüncü kuruluş yıl dönümünde bu vesileyle tebrik ediyoruz.
Otuz üç on numara. Evet, PlayStation beş. Evet, çekiyoruz. kırk sekiz otuz dokuz. vier acht drei neun. kırk sekiz otuz dokuz. Evet, bir tane tabletimiz var galiba. Evet, bir tablet Peak markasından. Evet, kırk yedi altmış beş. vier sieben sechs fünf. kırk yedi altmış beş. Evet, sahibini bulduk.
Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanan içeriğimizi izlediniz.